Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Şengen bölgesi, İrlanda ve Brezilya'ya seyahat yasağını kaldırdığını açıkladı. Ama buna Joe Biden, yeni başkan, itiraz etti ve bakın nasıl bir açıklama yaptı.
Trump kaldırmıştı. Biden, Trump'ın kaldırdığı seyahat yasağını uygulamaya devam edecek. ABD Başkanı Donald Trump, Covid-19'dan dolayı Şengen bölgesi İngiltere, İrlanda ve Brezilya'ya uygulanan seyahat yasağını 26 Ocak'tan itibaren kaldırdı. Dış hatlardan seyahat eden tüm yolculardan negatif Covid-19 test sonucu isteneceği belirtildi. Ancak ABD Başkanı seçilen Joe Biden ise Trump'ın seyahat yasağını kaldırma kararına karşı çıktı. Yasakların Biden yönetiminde devam edeceği belirtildi.